Dostlarım, günaydın, günaydın. Bu iki denemedir, yani daha doğrusu bu kitapla çözdüğüm bununla birlikte üç denemedir. E, fark ettiğim bir şey var ki o da benim dil bilgisi eksiğim var ve ben dil bilgisi çalışıyorum ama biraz da hızlanmam gerekiyor galiba. Hani biraz daha yaya yaya çalışıyordum ama dediğim gibi bir anda bir kampla birlikte onu bitirmem gerekiyor gibi hissediyorum. Çünkü yanlışlarım geliyor yani. Özellikle sözcük türleri, sözcükte yapı falan bunlar sıkıntı oluyor. Şimdi de e, hemen buradaki yanlışlarıma bakacağım. Dediğim gibi yanlışlarım genel olarak dil bilgisi gelmiş bu denemede. Sonra şurada böyle bir yer var. Buraya işaretleyeceğim. Bu sefer bu denemeleri çözerken, yani bu kitaptakileri daha böyle analiz analiz. Gerçekten neyde eksiğim var? Bunu çöze çöze gideceğim. Diğer çözdüğüm denemede böyle bir analiz sayfası tarzı bir şey yoktu. Ama parafım bu. Dediğim gibi yine gösteriyorum. Kitabında bulunuyor. Eğer bu tarz bir şey arıyorsanız. Ve fark ettim ki bir yayın aldığımızda o yayın genel olarak bir şey belirlemiş oluyor, bir kalıp. Hani mesela beşinci sorudan sonra dil bilgisi verip sonra paragrafla devam eden şekilde hani bir kalıp belirlemiş oluyor ama bunda öyle olmadığını fark ettim. Mesela birinci denemede dil bilgisi soruları biraz daha başa toplanmıştı. İkinci denemede yine başta vardı ama böyle paragraf, sonra tekrar dil bilgisi, sonra tekrar paragraf şeklinde yayılmıştı o da. Ve bu denemede de aynı şey oldu. Farklı farklı stratejilerle yapılmış denemeler olduğunda sanki daha iyi böyle bir deneyim kazanabiliyorsunuz. Çünkü Ö S Y M'de de ne olacağı belli olmuyor. Size ne tarz bir kitapçık geldiği, hangi kitapçık geldiği belli olmuyor.
Eğilimlerinin kapalı, bu da olması.
Artması çocuklara yönelik ürün pazarının büyümesinde en önemli kemiğine rastlandı. Bu bilgi Göbeklitepe'de yaşayan insanların avcılık ve
Bu denizin fragmanı o kadar güzeldi ki oturdum on on beş kez izledim yani aşırı iyiydi. Neyse şimdi hemen bir mola verdim. Gördüğünüz Türkçe denemesi çözdüm. Problemlerde iki tane problem denemesi çözdüm. on ikişer soruluk. Şimdi hemen bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da fiziğe oturacağım. on ikiye de koçluk görüşmem var. Pastayı bugün mü yapsam diye kararsız. Annem bence bugün yap dedi ama bilmiyorum. Cuma günü yaparım diyordum. Hem sorular da birikmiş olur ama çoğu soru birikti yani. O yüzden şu an kararsızım. Bugün yapabiliriz yani pastayı.
Daha kısa sürer zaten diye.
Tamam, öyle yapalım.
Ama isteğin hangisinden yanaysa o da kalabilir. Fark olmaz yani.
Yani yok, hiç fark etmiyor açıkçası.
<chuckles> Hiç iyi değil gibi. Yeni yıla geçerken.
Evet.
Ve, eee, baktığımda tam bakayım testlerine tam art arda çözeyim diyorsun.
Aynen.
Tamam. O zaman bir tık bekleyelim orayla ilgili. Zaten diğerlerinin gidişatı çok çok iyi, eee, hâlde bence <unintelligible> zaten. Eee, onun dışında denemeye, eee, girdiğinde bu hafta nasıl geçti onu konuştuk mu hatırlamıyorum ama. Konuşmuş muyduk?
Ay benim B on iki gerçekten şu an hatırlamıyorum hiçbir şey.
Ya, bilmiyorum ki niye böyle oldum ben de bugün. A, sanki evet dedin diye hatırladım şimdi.
Dedin mi?
Söylemiştin.
Hı. Evet, o güzeldi gayet.
Ama analiz etmedin diye.
E, netimi hatırlamıyorum ama.
<chuckles>
Güzel şu an.
Evet, bence de iyi. Umarım <chuckles> ikimizin de unuttuğu bir şey yoktur bugün.
<laughs>
Baybay.
Bitti. Gördüğünüz koçluk görüşmem vardı. Ondan çıktım. Düzgün çembersel hareket çalışıyordum. Koçluk görüşmem vardı. Ondan çıktım. Saatlerimiz de on iki buçuk. Şimdi bire kadar böyle bir mola vereceğim. Hem böyle bir şeyler atıştıracağım. Hem de birazcık uyurum. Böyle hani benim uyumalarımı biliyorsunuz. on dakika falan. Gidip pasta malzemelerini alabilirim. Sonra yine çembersel hareket çalışacağız. Testlerimizi çözeceğiz, edeceğiz. Sonra matematikle fizik arasına bir tane uzun boşluk koyarız. O arada da pastamızı yaparız. Böyle. Ay, çok heyecanlıyım. Bu, bu da farklımsı bir vlog oluyor. Benim vloglar artık Ders vlog'dan çıkıyor sürekli. Şikayetçi misiniz? Şikayetçi misiniz değil misiniz? Yorumlara yazın. Şikayetçi değilseniz deyin ki ee, şikayetçi değilseniz patates kızartması yazın. Şimdi hemen gidip pasta malzemelerimizi alalım. Görüyor musunuz? Şurada bir tepecik var. Oraya kedili bir kardan adam yapmıştık. Ama bozmuşlar. Ben kar, kar yağmıyor sanıyordum ama şu an küçük küçük de olsa yağıyor bakın. Ay, kayıyordum kız. Yerler buzlu. Spoiler, yıldızlı bir şeyler yapacağım. Dostlar saat altı buçuk ve hava aydınlık. Normalde bu saatte çoktan kararmış olur. Bizde güneş beşte batıyor. Ve kar yağdığı için hava böyle aydınlık gözüküyor. Bakın. Batman'da böyle bir görüntüye hiç alışık olmadığım için çok çok şaşkınım. Burası şuradan kayıyorduk biz. Tabii şu an orası düz duruyor ama bildiğiniz uçurum gibi şöyle eğimli bir yer orası aslında. Bacaklarımı hissetmiyorum. Saat kaçtan beri ayakta o pastayla uğraşıyorum biliyor musunuz? Saat dörtten beri ve saat altı buçuk. Aşırı uzun sürdü ve içime hiç sinmedi ama ama yaptım yani pastayı. Biraz futbol topuna benzedi. <laughs> Tüm sorularınızı cevapladım dostlar. Tüm sorularınızı uzun uzun cevapladım. Dediğim gibi üç saatim ona gittiği için oturup bu akşam eşek gibi çalışmam lazım. Saat altı yirmi iki geçiyor. altı buçukta başlarız. Fizik etütümde videoları bitirdim. Biraz not alarak, biraz normal düz dinleyerek gittim. Tüm notu almadım. Yani bildiğim bir konu çünkü. Ve ben fiziğe geçersem matematiğe zamanım kalmayacak. Fiziğin sorusuna geçersem. Ve benim yarın özel dersim var ve benim bu matematiği bitirmem gerekiyor. Şu an bunu fiziği burada noktalıyorum yani. Pasta yaparken hiç su içmedim fark ettim. Şimdi müzik dinleyerek matematik çalışacağım. <laughs> Bayılırız mesela. Gelin pastamıza bakalım. Balkona koymuştum. Hava buz gibi olduğu için. Kesiyorum. Evet. Aa, önce mum. Mumumuzu da koyalım. on bini kutluyoruz sonuçta.
Böyle tam yaş pasta olmuş. Ben ilk lokmayı yedim ve kayıt almayı unuttum. Kayıtta sanıyordum. Dostlar çok güzel olmuş. Tadam! Kara gidiyoruz.
Beni de çek. Annyeonghaseyo.
Dostlar normalde kar bayılmam oynamaya ama bakın kızağımız bile var ve bu sene o kadar güzel yağdı ki yani oynamasam olmaz.
Hadi hemen bağla.
Çekebilirsem çok iyi, kar yağmıyorsa çekeceğim. Kar birazcık yağıyor ama görmüyorsunuz. Saçım böyle oluyor.
Yağmur mu bu, kar mı hepsi?
Kapatacağım. Te- telefonum şey olacak. Evet, Zeyno kayıyor. Kay ablacığım.
Evet.
Çekilin yoldan, Ferhunde geliyor. <laughs> Süper bir şey ya. Benim de arabam var artık.
Tamam. Böyle gözükmüyor ki hiçbir şey. Burası hep uçurum bu arada, şuradan aşağısı. Tanımayacak hale geldim. Her tarafım kar. Ve geldim çünkü çok fazla üşüdüm. Dostlarım günaydın. Bugün iki Ocak Cuma günü. En son çarşamba günü çekmiştim ama videoyu bitiremedim. E, ve çok kısa geldi biraz bana. Yani kısa olacağını düşündüm videonun. Eğer kısa olursa diye de bugünümü yani Cuma günü de çekmek istedim. Dinlemesine gideceğim. Ardından da kütüphaneye gideceğim. Çünkü elimde hatırlarsanız Çalıkuşu kitabı vardı ve onun artık teslim tarihi geçti diye mesaj geldi. Ben biliyordum zaten ama kar kıştan dolayı bir türlü çıkamadım ben. Yollar gerçekten çok buzlu. Ama bugün zaten denemeye gideceğim. Onun dışında da hafta içinde e, yapamadığım şey vardı. A Y T'den polinom soru çözümüm vardı. Onu da aradan çıkarayım gitmişken dedim. Hani haftaya sarkmasın diye. Çalıkuşu'nu bu arada bitiremedim. Çünkü hem çok kalın bir kitap hem de hiç zamanım olmadı neredeyse. Normalde yine kitap okumak için zamanım olur ama buna hiç bulamadım. Ee, Kumarbaz'ı daha çok okudum aslında. O yüzden de olabilir. Her neyse. Yani Çalıkuşu'nu yarım bırakıyoruz. Ee, sonra tekrar ona dönerim. Zaten çok çıtır çerez bir kitap gibi geldi. Ee, o yüzden bir sorun görmüyorum şu an bunda. Yani yarım bırakmakta. Genelde yarım bırakmayı da sevmem ama şu an böyle düşünüyorum. Bunu yarım bırakmak beni rahatsız etmeyecek. Şimdi A V M'ye geldim. Benim planların yıkılış hızı gerçekten. Ceket almak istiyorum. Eylül'de çağırdım. Ev zaten yakın diye dedim. Çabuk hazırlan ve gel. Açım. Yemek yememiz lazım. Ve bana ceket bakmamız lazım dedim. Ya bugün mola günü diye çağırdım öyle ondan.
Selam, nasılsınız? Oldu saatlerimiz şöyle yedi. Eve geldim. Böyle on beş dakika falan oluyor. Aslında bugünkü planım nasıldı biliyor musunuz? Sabah A Y T denemesine girecektim. Sonra kütüphaneye gidecektim. Biraz ders çalışıp, biraz edit yapıp, biraz kitap okuyup, kitabı da teslim edip eve gelecektim. Ama planlar işte Allah'ın işi görüyorsun. Allah plan yapma. Ben seni gö- göreceksin dedi resmen bana. Biz zaten Eylül'le uzun zamandır böyle hani ders dışında Cuma günü ikimizin de mola günüyken hazır bir şeyler yapalım diyorduk. Ama e, bu hafta böyle hani onu çok konuşamadık, edemedik çünkü denk gelemedik. Neyse ben çıktım denemeden ve T Y T denemesi olduk. Bu arada ben A Y T bekliyordum ve kendimi gerçekten psikolojik olarak hazırlamıştım. Bir gittim baktım oturdum önümde T Y T. Şimdi gel de kendini o Türkçe'ye hazırla. Ama nasıl böyle hiç gidesim gelmiyor kütüphaneye böyle. Hatta kütüphaneye gitmemek de değil. Benim birileriyle konuşma ihtiyacım. Size geçen videoda söylemiştim. Birileriyle böyle oturup saatlerce konuşmak ihtiyacım var. Ona dedi ki tamam, hazırlandı geldi. Ben birazcık bekledim. Çok sıradan, sade ama böyle kütüphaneye giderken çok ağır taşımam gerekmeyen günlerde şöyle atıp çıkmalık. Hatta Eylül'ün tabletinde denedik için olacak mı diye oldu gayet. Onun dışında bir kazak aldım. Kahve içtik. Ee, sonra da eve geldik. Yani bu saate kadar birlikteydik Eylül'le maşallah bize. <laughs> Ya salak mısın?
<laughs> Çok iyi değil mi bak?
Hayır değil. Ablalığın şanındandır diyorum sinir etmek. Ben bu aralar hiç uyuyamıyorum. Yani direkt böyle geçen gece abartmıyorum size. ikiye kadar yatakta debelendim. Ve çok kendimi zor tuttum. Telefona falan da bakmayayım diye daha geç uyurum falan. on ikiye sarkıyor bayağı. Bunu nasıl aşacağım bilmiyorum. Benim aşmam gereken çok sorun var. Çok ama çok yorgunum valla. Her anlamda yorgunum. Halim kalmadı sorunları aşmak için. Yeter artık, yeter.
Sorumluluk al, sorumluluk al, sorumluluk al.
sorumluluk al, Hani yeter.
Hani yeter.
Sorumluluk ne ve nereden, Hemen, söyleyeyim, parası neyse vereceğim.
ne ve nereden alınıyor? Hemen vereceğim.
Hayır, motivasyonumuz var. Kaybetmiyoruz. Dostlar, gözlerim ağrıyor artık, saat. Editi bitirdim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki video için kütüphane sözü veremiyorum çünkü geçen verdim ve Allah'ın işi geldi. Bu video bu kadar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolara kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.